Sağ ol hastayım, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hadi okey miyiz? Sorun var mı? Ses görüntü canlı yeni gidiyor mu?
Gidiyor abi. Insane'de açıyorsun hemen.
Insane'de he? Ben normalde mi açayım diyecektim. <laughs> Insane infosu geldi dayım.
Yok abi, Insane'de sen oynayamazsın.
Normal mi hard mı?
Normal aç. Hard aç ya, hard aç.
O ne lan? Gökten hamsi tava yağıyor.
<laughs> Aa!
Outlast, yoğun şiddet, kan, cinsel, tövbe estağfurullah ve argo dil içerik.
Ya devam et.
Adım Miles Upsur. Ben Miles Upsur'um bugün.
Ya okuma ya. Devam et şuna.
Ben Miles Upsur değilim bugün.
Sen bugün ha.
Frank Castle'ım ben, The Punisher. Ha, aynen.
Ben de Dexter Morgan'ım aynen amına.
He.
İkimiz de katilleri öldürüyoruz. Ne kadar çok ortak yönümüz var. Keşke.
Kamera okey mi?
Bakayım abi.
Bushido Market.
Abi birkaç sorun var kamerada.
Evet.
Sen varsın ama onun dışında çok bir sorun yok.
Bushido Market.
Yeter yeter artık yeter.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
2 dakika geliyorum arkadaşlar.
Kime yaptırttın sen onu?
Doğukan olamaz o.
Ondan sordum. Nisa mıydı o? Doğukan'sa hemen seni sincap olarak işe alacağım çünkü. <laughs> Aha. Confidential. 17 Eylül 2013. Yoruldum okurken bir yoruldum da bir. Aha. Aldık mı camı?
Cam açık mı hocam?
Miles Upsur. Miles Morales değilim ama ben, değil mi?
Ben değil mi? Upsurum ben.
Kabullendim ben.
Ben bunu kabul etmiyorum. Az önce pili yedi bu.
Bir insanlık ya.
Ben diye baştan istiyorum.
Paranız ve hırsınız yerin dibine girecek
Dayı anlatıyorsun.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
sonun. Abi bilmiyor musun? Outlast şarkı.
Tab N J. N'de notlarım varmış.
Bunların hiçbirini kullanmayacaksın. Bunların hiçbirini kullanmayacaksın.
J'de
Bunların hiçbirini kullanmayacaksın. Bunların hiçbirini kullanmayacaksın. Buraya da girme. Gerek yok. Hiçbir şey yok burada. Düz gir abi.
<laughs> ayak bak hop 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 hop.
Gir.
Gelecek. Oğlum o ne?
Zaten canlı yayındayız.
Bir şey geçti.
Aynen aynen.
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 Geçer abi. Fakat sanırım buraya hapsoldum.
Kapıları çabuk açmak için sol fare tuşuna bas. Yavaşça açmak için sol.
Shift'le basarsan hızlı, normal basarsan yavaş. Böyle aynen tutuyor. Direkt bas.
Tam bir anda arkamdasın he? Aynen.
Biz kötüyüz ay.
Aynen. Sokak lambası. Gildin mi 27? Volkan burada mısın yoksa ölü taklidi yapıp bir anda bağırıp beni mi korkutmaya çalışacaksın?
Güneş doğacak.
Abi askeriye varsa burada hani... Bak baba hemen nasıl çözdü hemen. Dedi de buraya buradan girilir dedi baba. Bu kapıda da kesin bir şey vardır. Tamam. Hop arkamdan gelemezsin.
Abi şuraları bir hızlı geçti hadi. Normal oyuna başlayalım.
Oğlum ne der senin ağzın? Tam değilmiş. Oğlum arkamdan biri yürüyor gibi bak. LDK atarım oğlum.
Yok abi yok. Daha buralarda bir şey yok. Hadi yürü. Yürü düz yürü. Arkana. Ha oraya.
Ananı.
Ama çok kullanma o gece görüşünü. Çünkü pilin yok.
Biri yürüdü. Biri yürüdü. Oğlum biri koşuyor. Ben miyim lan acaba?
Çok sabit yedim.
Ananı. Aha! Oğlum confidential aldım dayım.
Çok iyi abi.
Tak bir anda geri geldim. Aynen. Ne oldu?
Sen kafayı yemişsin tost.
Tak bir aa. O ne lan? Korktum oradan gitmekten. Ananı! Oğlum ne yaparsın? Oğlum adam var burada.
Baba, olur abi, korku oyunu bu, elbet birileri olacak. Tek başına gezip oyunu mu bitirecektin?
He. Karşımda da bir tane enayi koşuyor. Hadi lan. Selamun aleyküm. Tamam aç bakalım kapıyı. Ananı!
They killed us.
Aha.
Yürü abi yürü yürü. Hiçbir şey yok, bir şey yok. Nereye gidiyorsun? Ne diyor bu seçenek? İnsanlara seçenekleri yargılamalıyız. Açılmıyorsa açılmıyordur abi bu oyunda. Bak sana çok basit. Hı.
Biz kötüyüz aynen.
Yemin ediyorum otistik gameplay oynuyorum şu oyunu ya.
He? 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 He?
Ya şu oyunu o abi burası normalde sana bir şey diyeyim bak.
He? <laughs>
En yavaş oyuncu burayı 2 dakikada geçmişti. Sen 15 dakikanı harcadın. Daha oyun başladı.
Oğlum azıcık eğlenek lan. Oğlum no. Lan git. Eğlenek lan. Oğlum no. Lan git git git. Öldük bitti ya.
Ölmedin ölmedin.
Ha ölmedik mi? Tamam o zaman.
Oradan kurtuluşun yok oğlum. Jump scare.
And who are you then?
Ya sıkarım boğazını.
Lan nereye gidiyorsun?
Doğukan?
Buradayım buradayım.
I see.
Niye ses vermiyor lan?
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Ben alt yazıyı açmadım mı? Alt yazının burada olması lazım. Niye yok?
Kör gözünü s**me mi?
Ha, show subtitles.
You have a calling.
Oğlum seni bulacağım. Kameramı bırak. Ben Miles Ups neydim ben? Nickname ne benim?
Miles Morales.
Miles, ben Miles Ups şey Morales olarak alacağım aklına. Neredesin? Ya koşuyorum bundan sonra. Var mı? Neydi şey? FBI Amerika Başkanı'ndan herkesi bağlayın. Uzaylılar tarafından kaçırılmış durumdayım.
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Bunu editini koy tamam mı buraya? Bakın.
He, kaç yapar?
Gel buraya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Aç kapıyı, aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us for being sick.
Hepinizle ayrı oynayacağım. Dayı size ne oldu?
Bize ne oldu ya? Bize ne oldu?
Nece adamın kafayı gördün mü?
Abi hangi kafa?
Yok ki. Ya hazır tek başımızayız, gel bakalım buraya.
<laughs> Hayır.
Ne koyarım ha. Küfür edebiliyor muyum? Doğan.
Evet.
Doğan.
Yok kardeşim, yayındasın, ne demezsin.
Yok yayınlık sorun yok da videoluk yükler misin buralara?
Hayır.
Düt olur.
Düğüt değil. Dak sesi falan yap. O düğütü algılıyor artık YouTube.
İkinizden birinde biri var değil mi lan? Yok. Aa, var mı burada bir şey? Biz kötüyüz aynen. Oğlum senin ne işin var burada? Tamam onu bir kayda alalım. Tamam. Oğlum ne oldu? Kendimizi kapattık hemen. Bunun kendi uçak mı kaldırıyor bu? Nece?
<laughs>
<laughs> Uçak kaldırıyor galiba. <laughs> 10 numara mal.
10 numara valla.
Biz kötüyüz aynen.
Kötü müyüz abi? Niye kötüyüz? Cillop gibi adamlarız.
Gel buraya. Ecelini susadın sen gel. Ölüm fermanı imzaladın. Aç kapıyı, aç kapıyı.
Ne yapacak? Kamerayla mı vuracak?
Kapıyı aç kapıyı gel. Abi pardon, ben açılacağını düşünmemiştim buranın. Kusura bakma. Ben geri kapatıyorum, sen rahatını bozma.
Aç aç. Git, git oradan abi. İlerle. İlerle. Abi ilerle. Abi diğer taraf.
Buradan değil oğlum.
Diğer.
Ha biz kötüyüz aynen.
Yeter lan yeter! Yeter!
Uçak kaldıran abi.
Uçak tarafından kaldırılan abi. Yanlış. Uçak kaldıran abi. Doğru.
Gel gel.
O tarafa gitmen lazım yani.
Uçak kaldırmıyormuş. Adam uyuyormuş. Ben o tarafa nasıl gidebilirim? Merdiven boşluğunu.
Sen biraz takıl, ben sonra sana nereden gideceğini söyleyeyim.
Buradan aşağı insem. Oğlum su var burada. Hey yılatsana. Kapılarını açmayacaksanız niye koydunuz?
Ah lan orada ölmeyelim.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum ne açıyorum? Kafam gitti ya.
Oğlum!
Oğlum ben mi yaptım?
Görevin daha. Bir tık delaylı geldi ama Sage heal attı.
Onlarda kesin pilli bir şey vardır.
Geç işliyor geç.
Adam seri şey yaptı ya. Fix attı.
Adam seri soundpad oldu.
Biz kötüyüz aynen. Ben bu kitapları topluyorum da bunlar bir işimize yarıyor mu?
Okuyabiliyorsun. Hikaye hakkında bilgi veriyor. Öğrenmek istersen ben sana özelde de anlatabilirim. Şu canavar.
Gerçek bir ölçü yaşam alanında biz kötüyüz. Aynen. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne izliyorsunuz lan burada? İyice kafayı yediniz he. Oğlum acı gidin sosyalleşin lan. Sürekli Katerina'yla Yasuo'yla oynuyor oynuyor oğlum bunadınız iyice. Gel bakalım buraya.
Bu Beşiktaş defans attı o abi şu.
<laughs> Şurada yedek polis de mi?
Masuaku.
Masuaku'nun pasları isabetlilik bak bu.
Yok ki.
APK bırakma. Kesin bir şeyler çıkacak yakında da karşıma. Aha!
Sen görevin ne olduğunu biliyor musun?
O az önce gittim kapıyı açmak için anahtar arıyorum.
Heh tamam. Güzel.
Hepinizi de oynayacağım. Eceliniz olacağım oğlum. Beyler siz azıcık çabalayın ya. O kadar antrenman formanızı alıyoruz bir şey göremiyoruz ya.
Gel buraya gel. Buraya. Tekme. Tekme yok mu bu oyunda tekme?
Niye bu?
Omzum acıdı korkudan. Bir şey gelecek gibi hissettim de.
Bir şey gelmez sen bir şey yapmadığın sürece. Bir anda bir yerden bir şey gelmez ha.
Print F Hello World. Aha. Senin o ananı. Bekle.
Abi geldiler abi.
Hadi. E gel.
Ya gelsene buraya.
Bu saygı bir, bu da saygı iki adamım.
O benden Tuğçe kazası saygısı.
Saygısızlık duruş. Hadi git artık. Anne ben ıspanak yemeyeceğim. Hamburgerim nerede?
Yeter artık saklandım bence.
Aptal buradayım ki mal.
Ya Bodrum'a ineceksin şimdi. Kazası saygısızlık.
Oğlum gaz pompasını çalıştır demek de olmuyor. Nasıl bir şey olduğunu söylesene bunun.
3 tane pompa var. Onları bulman lazım. Birini açtın. Şimdi 2 tane vana bulman lazım. Bu sırada da bir abimiz seni kovalayacak.
O bananın nerede olduğunu bilsem yakalayamazsın ki. O gel buraya. Malı ha? Oğlum bir vurma, bir konuşabiliriz seninle. Bir dur.
Adamdan it yeme.
Abi adamla konuşamıyorum ki, konuşabilsem anlatacağım derdimi.
Tabii efendim.
İletişim kuramıyoruz. Farklı dünyaların insanlarıyız.
Başka bir
Ama okey, bu fix. Sonra gittik. Bu da fix. Döndük. Kesin o kapıdan gireceğiz. Vay senin o ben alan.
Gir oradan aynen. Sağa dön. Dön. Hızlı aç. Orada hiçbir şey yok.
Oğlum vuramazsın ki, vuramazsın. Kaçtım ben senden. Oğlum nereden kaçıyoruz?
Kaçacak yer bulmuyor abi. Adam öyle bak, çok dönme zaten.
Gerçekten bundan yapmak istiyorum şu an. Nereden kaçabildim, tam oradan geldim, oradan geri gideceğim.
Görevin daha bitmedi.
Çocuğu.
I'm sorry, my son.
Ne oldu?
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it?
Değil mi? Gom elimin tersiyle burnuna bir koyacağım şimdi.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Belki de gelmez.